Su gelmeden önce burada ekin olmazdı. Sulayanlar bire on, on beş olurdu. Olmaz. Su ol, sulamayanlar hiç ekinler olmazdı yani. Bunun için millet hepsi Adana'ya, Antalya'ya, işte Bursa'ya gider çalışmaya giderlerdi.
Göçerlere giderlerdi diyorsun.
Fındığa giderlerdi, Malatya'ya.
Evet.
Herkes geri döndü. Eğer bir dönüm tarlası varsa dahi üstünde gelip oturdu. Şimdi ekimini, biçimini, bostanını, ekinini, arpa buğdasını ekip geçimini sağlıyor. Yani bu su büyük bir nimettir. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Çok minnettarız. Millet için çok çalışıyor. Sayın Bakanımız da teşekkür ederim. Devlet su işlerimiz çok iyi çalışıyor. Ve minnettarız hep.